Evet, şimdi alt kısma başlıyoruz beyaz ipimizle. 10 zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Şimdi ikinci sıramda 9 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir zincir çekiyorum. 4 sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4. Şimdi bu sık iğnenin içine 3 kere sık iğne yapıyorum ve burada bir arttırma yapmış oluyorum. 2, 3. Sonra kalan 4 sık iğneyi örüyorum. Evet, diğer sıraya geçtim. <laughs> Bir tane sık iğne yapıyorum. Ondan sonra bir azaltma yapıyorum. Şu şekilde. Tekrar bir sık iğne yapıyorum. Ondan sonra tekli trabzanla bir arttırma yapıyorum bu sık iğneye. Bir kez dolayıp tek seferde çekerek arttırıyorum. Sonra araya bir sık iğne. Sonra tekrar tekli trabzanla arttırma. Bir sık iğne. Bir azaltma ve bir sık iğne. Evet, bu sırayı bu şekilde yapıyoruz. 11 tane sık iğnemiz olması gerekiyor. Sayalım hemen. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Evet, doğru olmuş. Bir zincir çekip tekrar bir sıraya geçiyorum. Burada 4 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet, burayı dikkatli izleyelim. Şimdi bu sık iğnenin içine 2 tane tekli trabzan yaparak arttırma yapıyorum. Evet, şimdi diğerinin içine 3 tane tekli trabzan yapacağım. 1, 2, 3. Diğerinin içine tekrar 2 tane tekli trabzan. 1, 2 ve kalan 4 sık iğneyi örüyoruz. 1, 2, 3, 4. 15 sık iğneniz olması lazım. Sayıp kontrol edebilirsiniz. Bir zincir çektim, döndüm. Burada fazlaca arttırma yapıyoruz. Çünkü buranın, göstereyim hemen ördüğümde, şu şekilde şöyle durması için. 6 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi arttırıyorum. Yani aynı sık iğnenin içine 2 sık iğne yapıyorum. Bir diğerine 2 tane tekli trabzan yapıyorum. 1, 2. Sonrakine tekrar çift batıyorum. Sık iğne yapıyorum normal. Daha sonra 6 sık iğne örüyorum düz. 1, 2, 3, 4. İp karışarak geliyor oradan. Şurayı tamamlayayım, düzelteyim. 5, 6, bir zincirimi çektim. Devam ediyorum. 8 sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Şimdi arttırma yapıyorum. Bir defa aynı sık iğneye çift battım. Bir sonrakine de aynı işlemi yapıyorum. Yani tekrar arttırma yapmış oluyorum. Sonra 8 sık iğnemi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen bir zincir çektim. Geri döndüm. Burada 20 sık iğnem olması lazım. Bu 20 sık iğneyi arttırma eksiltme yapmadan örüyorum. Hem kontrolünüzü de sağlamış olursunuz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bir zincirimi çektim ve döndüm. Şimdi bir sık iğne yapıyorum. Bir azaltma. 14 sık iğne örüyorum düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bir azaltmamı yapıyorum tekrar. Ve son sık iğneye de bir tane sık iğne yapıyorum. Diğer sırada bir sık iğne yapıyorum. Bir azaltma. 5 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne. Yine sonra tekrar iki tane arttırma yapıyorum. Yani bir tane arttırma yaptım bu sık iğneye. Bir tane de yanındakine yapacağım. İki kere yapıyorum. Sonra 5 sık iğne yine. 2, 3, 4, 5. Sonra bir azaltma ve bir sık iğne. Tekrar bir sık iğne yaptım. Bir azaltma yapıyorum. 12 sık iğnem var, onu öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bir azaltma yapıyorum. Ve son sık iğneyi tekrar örüyorum ve bitiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Devam ediyoruz. 7 sık iğne. 3, 4, 5, 6, 7. Bir arttırma yapıyorum. Sonra 8 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir zincir çekiyorum. Bu sırada arttırma eksiltme yapmadan 17 sık iğnem olacak. Örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Bir zincir çektim, döndüm. Şimdi bir sık iğne yapıyorum. Bir azaltmam var burada. Daha sonra 5 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi burada 2 tane artırma yapacağım. Yani bu sık iğneye 3 tane. 2, 3. 3 tane sık iğne yaptım. Sonra tekrar 5 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Bir azaltma ve bir sık iğne. Bir zincir çektim. Tekrar döndüm. Bir sık iğne yapıyorum. Bir azaltma. 11 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, bir azaltma yapıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Evet, yapabilirsem <laughs> sonuncuya. Evet, yaptım. Şimdi tekrar bir zincirimi çektim ve döndüm. Bir sık iğne yapıyorum. Bir azaltma. 9 sık iğne yapıyorum araya tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve bir azaltma yapıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Şimdi bu sırada arttırma eksiltme yapmadan örüyorum. 13 sık iğnem olması gerek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bir zincir çektim. Döndüm. Şimdi burada 17, 18, 19 ve 20. sıralar. Arttırma eksiltme yapmadan örüyorum.
Evet, 21. sıraya geldim. Buradan devam ediyorum. İlk sık iğneye arttırma yapıyorum. Sonra 4 sık iğne, 2, 3, 4. Şimdi galiba bunu daha önce göstermedim. Azaltmayı göstermiştim. Bu defa 3 ilmek birden azaltacağız. Onun için bir ilmekten girdim, çektim. İkinci ilmekten girdim, çektim. Üçüncü ilmekten girdim, çektim ve hepsini beraber alıyorum. Burada 3 ilmek azaltmış olduk. Sonra tekrar 4 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve arttırıyorum. Bu sırayı bitiriyorum. Diğer sıraya geçtim. Burada 6 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir azaltma yapıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne örüyorum. Geçtim diğer sıraya. Arttırdım ilk sık iğnemi. 4 sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4. Şimdi azaltma yapıyorum. Ve 4 sık iğne daha. 1, 2, 3, 4 ve bir arttırma. Şimdi bu sırada arttırma eksiltme yapmadan 13 sık iğne örüyorum. 1, 2. Evet, şimdi arttırma yapıyoruz tekrar. 4 sık iğne. Şimdi tekrar yine 3 ilmek birden alacağız. 1, 2, 3 ve aldım. Tekrar 4 sık iğne. 1, 2, 3, 4 ve arttırıyorum. Son sık iğne de arttırma yapıyorum. Ve bir zincirimi çekip öbür sıraya geçtim. Şimdi 5 sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve buradan 3 ilmek birden alacağım tekrar. Böyle 1, 2, 3, 4, 5. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Şimdi arttırdım ilk sık iğneyi. Sonra 3 sık iğne yapıyorum. 2, 3. Tekrar 3 ilmek birden alıyorum. Buralarda elinizi çok sıkmayın çünkü kasabilir örgünüz. Yani normal sıkarsanız daha da kasılacaktır. Sonra hepsini beraber aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi 3 sık iğne yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3 ve arttırıyorum. Son sık iğne de arttırıyorum. Evet, sinek de bana takmış durumda şu anda. <laughs> Yakalayamadım da kendisini. O misafir olmak istedi herhalde videoya. Şimdi nerede kaldık? Evet, şimdi 4 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Tekrar 3 ilmek beraber alıyorum. Ve 4 sık iğne ile bitiriyorum. 1, 2, 3, 4. Zincirimi çektim. Arttırıyorum burada şimdi. Arttırdım. Arkasından 2 sık iğne yapıyorum. 1, 2. Şimdi azalttım. 3 sık iğne birden aldım. 2 ilmeğe 2 sık iğne ve arttırıyorum. Sıramı da bitiriyorum. Evet, bir zincir çektim. Şimdi ilk sık iğneleri azaltma yapıyorum. Azalttım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne yapıyorum ve sonuncu sık iğnelerimi de birlikte çekerek azaltıyorum iki tanesini. Zincirimi çektim.
2 sık iğne yapıyorum. 1, 2. Tekrar üçlü azaltma yapıyorum burada. 3 ilmek birden alıyorum. Evet. Sonra 2 sık iğnemi yapıyorum. 1, 2. Bir zincir çektim. Şimdi 2 sık iğne yaptım. 1, 2. Bu defa ortadakine arttırma yapıyorum ve 3 kere batacağım. 1, 2, 3. Ortadakine 3 tane yaptım ve kalan 2 sık iğneyi de örüyorum. Şimdi burası da anlayacağınız üzere kuyruk kısmına başlıyorum tekrar. Şimdi bu defa başta yapıyorum arttırmayı. Arttırdım ve 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne yaptım ve sonda kalan sık iğneyi de arttırdım. Bir zincir çektim. Diğer sıraya geçiyorum. Tekrar arttırma yapıyorum. Arttırdım ilk sık iğneyi. Sonra 7 sık iğne arada düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve arttırıyorum. Evet, arttırdım. Tekrar bir zincir. İlk sık iğneyi arttırıyorum. 2 tane battım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sık iğne yaptım. Ve sonuncuyu tahmin ettiğiniz gibi <laughs> arttırıyorum. Şimdi bir zincir çektim, geçtim. Şimdi buraya bir tane tekli trabzan yapıyorum ilk sık iğneye. Ve sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sık iğne yapıyorum ve dolayıp sonuncu sık iğneyi yine tekli trabzan tek seferde çekiyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum. Çünkü buraya ikili trabzan yapacağım. İlk iki ilmeğimize ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Sonraki iki ilmeğe tekli trabzan yapıyorum. 1, 2. Arada 5 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Sonra 2 ilmeğe 2 tane tekli trabzan. Son 2 ilmeğe de 2 tane ikili trabzan. Evet, tekrar 2 zincir çektim. İlk ilmeğe bir tane ikili trabzan yaptım. Sonra 4 tane tekli trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Sonra 3 sık iğne. 1, 2, 3. 4 tane tekli trabzan. 1, 2, 3, 4. Son ilmeğimiz kaldı. Ona da ikili trabzan yapıp balığımızın alt kısmını da bitirmiş oluyoruz. Bu şekilde.